Evimizin olması ne demek biliyor musun?
Evet, harika olacak.
Sosyal hizmetler seni bizden asla alamaz demek. Sen benim abimsin, tamam mı?
Evet.
Anne, bu da ne?
Araba. Satın aldım.
Bütün peşinatımızı arabaya mı harcadın? Kenny'yi elimden alacaklar. Tekrar sokaklara düşeceğim. İstediğim bu mu?
Suçlamak mı istiyorsun? Durma. Ben seni kurtaramam.
Bunu düzelteceğim. Bana biraz daha zaman lazım.
Yeter. Sabah dokuza kadar yirmi beş bin. Yoksa iptal ederim.
on iki saat içinde parayı götürmeliyim.
Merhaba.
Buna ihtiyacım var.
Lynette, odada anahtarımı gördün mü?
Pekala. Ne yapıyorum ben? Bana nakit lazım.
Şu an bunu yapamam.
Bir daha gelmeni istemiyorum.
Hemen ver şunları.
Bunlar senin ha?
Hayır! Olamaz.
Bittin sen!
Hayır, olamaz.
Ne yaptığını bilmiyor. Kurtuluş yok.
Kardeşimi rahat bırakın.
Çöp müyüm ben? Bana dokunamazsın, anladın mı?
Sen delinin tekisin.
Deliliği göstereyim mi? Kenny, bana bak. Bu işte birlikteyiz. Bunu ailemiz için yapacağız. Tamam mı?